Arkadaşlar herkese merhabalar diliyorum. Yeni ürünlerimin çekimlerine başlamadan önce sayfamızda devam eden ve sizlerin de çok yoğun ilgi gösterdiği kampanyamız hakkında kısacık bir bilgi vermek istiyorum. Hemen dahil olan ürünleri hızlıca hatırlayalım. Ee, birinci ürünümüz Alya takım arkadaşlar. Alya takımımız içli, hırka ve pantolon olarak üç parçadan oluşuyor. İkinci ürünümüz sizlerin de çok sevdiği elli dört bedene kadar olan Nihan takımımız. Gizli düğmeleri olan, aşağıya kadar düğmeli bir takım. Üçüncü ürün benim de çok sevdiğim ve üç rengini kullandığım Şeyma takımımız. Şeyma takımında da yine sıfır kollu içli, hırka ve pantolon olarak üç parçadan oluşan ürünlerimizden bir tanesi. Dördüncü ürünümüz satış rekorları kıran Bella takımımız. Bu takımı aldığınızda diğer renkleri de zaten almak isteyeceksiniz, garanti veriyorum. Beşinci olarak bizim göz bebeğimiz, kaç sezondur satıyorum bilmiyorum ama Simge takımımız da yine kampanya dahilindeki ürünlerimizden. Altıncı olarak Belinay takımımız elli dört bedene kadar yine çok sevilen ürünlerimizden. Yedinci olarak da Hümazen takımımız var. Hatırlarsanız şöyle bir kapak detayımız var. Hümazen takımda çok şık ürünlerimizdendir. Ve son olarak da Hürrem kabımız yine çok sevilen ürünlerimizden. Arkası A P L, çok kurtarıcı bir ürün hanımlar. Bu da kampanyalı ürünlerimizden bir tanesi. Kampanyamız dahilinde iki tane aynı üründen almak zorunda değilsiniz. Bir Alya takım, bir Simge takım veya bir Şeyma takım, bir Hürrem kap şeklinde iki farklı modeli de birleştirebiliyorsunuz. Ürünlerin tüm renkleri kampanyaya dahildir. Ben buraya birer tane asabildim. Ürünler hakkında daha detaylı bilgi almak ve sipariş vermek isterseniz sizleri D M'de bekliyorum.